Merhaba Akıyoruz ailesi, ben Akın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyunun en ucuz ve en şekil kostümünü alacağız arkadaşlar. Bu oyunun en ucuz ve en şekil kostümü gençler. Bugün onu alacağız. Çok ucuzdu, ben de alasım geldi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere karakter çıkıyor. Tamam, karakter çıkıyor. Karakteri yükseltiyoruz, kupamız artıyor. Yalnız bu kostümler de bizim ne kadar güzel bir oyuncu olduğumuz, yani kostümler bize şıklık katıyor arkadaşlar ve kostümleri seviyorum. O yüzden kostüm alma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu 75 like atmayı unutmayın arkadaşlar. 75 like gelirse kostüm alma videolarının devamı gelecek. Artık tüm kostümleri alacağız arkadaşlar. Sizler de hangi kostümleri almamı istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. 75 like gelirse kostüm alma videolarının devamı gelecek. Bu arada kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok güzel olur gençler. Aşağıya da Discord linkimizi bırakacağım. Ona da gelirseniz güzel olur. Sizlerle videolar çekeceğiz. Evet. Hemen oyunun en ucuz hem de en güzel kostümünü alalım. En şekil kostümünü. Akıncı bu arkadaşlar. 29 taş. 29 taşa hiçbir kostüm yok. Akıncı Bo var. Akıncı Bo'yu aldık arkadaşlar. Mükemmel bir kostüm. Arkadaşlar bir buna bakın. Bir de şu Bandita Shelly'e bakın. Arasındaki fark, yani çok fazla fark var arasında. Hemen Bo'muzu bir deneyelim ve göstereyim sizlere hemen Bo'muzu. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Kostümleri almaya devam edeceğiz. Bakın şekle bakın arkadaşlar. Mükemmel bir kostüm, 29 taşa değer. Alın bunu arkadaşlar. Eğer bunu almıyorsanız da ne bileyim yani. Hemen oyunumuza geçelim. Hem ucuz hem de güzel bir kostüm arkadaşlar. Alın yani, değerlendirin bunu. 29 taşa böyle bir kostüm bulamazsınız gençler, onu da söyleyeyim. Evet, bu eli geçelim. Arkadaşlar şimdi atış efektlerine bakacağız karakterin. Atışları normal Bo gibi arkadaşlar. Normal Bo gibi atışları. Evet, ultisine de bakmak istiyorum şu anda. Amacımız güzel bir sonuç elde etmek değil, atışı ve ultisini merak ediyoruz arkadaşlar. Yalnız oyunda şu çok şekil durmuyor mu ya? Baksanız arkadaşlar. Çok şekil duruyor bence 29. Hatta arkadaşlar tüm kostümlerin en şekili bu yani. En şekil kostüm bu arkadaşlar. Şimdi ultimizi de deneyeceğiz. Ultisi de bence güzeldir yani. Aynı atsa bile sıkıntı yok. Çünkü arkadaşlar bu kostüm için 29 taş ne, ben 70 taş olsaydı da verirdim buna. Kostüm almaya devam etmemizi istiyorsanız 75 like atın arkadaşlar bu videoya. Discord sunucumuza gelin, bakın gelmeyenler var. Discord sunucumuza gelin, sizlerle video çekmeleri planlıyorum yani. Evet. Canlı yayınları çoğalttığım için videoları azalttım ama videolar devam edecek. Canlı yayın kanalıma da abone olabilirsiniz. Açıklamalar kısmına koyacağım. Ultisi böyle bir şey. Normal Bo'yla aynı arkadaşlar. Evet. Videomuz bu kadardı gençler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mükemmel bir kostüm aldık bugün sizlerle birlikte, gördüğünüz gibi. Mükemmel ya. 75 like atın, devamı gelsin arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Hoşçakalın canlarım, kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada bakın, şunların hepsini de alacağım arkadaşlar. Şu kostümlerin hepsini bakın. Bu Daryl da güzel. Daryl'ı da alacağım. Şunu da alacağım. Evet. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.